Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Tekrar 3. dersimize hoş geldiniz. İkinci derste harekeler görmüştük. Bu dersimizde sizlerle aynı harflerin başında, ortasında ya da KUR'AN-I KERİM'de kelimenin sonundaki gelişini durumunu öğreneceğiz. E, I, Ü, E, I, Ü. Daha önceki derslerimizde elif harfini sadece kalem gibi bastona benzetmiştik. Bazen de KUR'AN-I KERİM'de bu şekilde kıvrık hemze gelir. Bu şekilde kıvrık. İ, Ü. B harfi. Kelimenin başında bu şekilde gelir. Ama ortasında ise bu şekilde yazılır. Sonunda bu şekilde yazılır. B, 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 B. T, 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 T. F, Fi, Sü, F, Fi, Sü. C, C, Cü, C, C, Cü. Daima arkadaşlar birinci gelen KUR'AN-I KERİM'de kelimenin başında bu şekilde yazılır. İkinci gelen ortasındaki yazılış şekildir. Üçüncü gelen ise KUR'AN-I KERİM'de o kelimenin sondaki yazılış şekli bu şekildedir. H, Hi, Hu, H, Hi, Hu. H, Hi, Hu, H, Hi, Hu. D, Di, Dü, D, Di, Dü. Z, Zi, Zü, Z, Zi, Zü. Okurken peltekleri peltek olarak dilimizin ucunu ön dişlere dokunmayı unutmayalım. Z harfi, S harfi ve Z harfleri üçünü de peltek demiştik. Ra, Ri, Ru, Ra, Ri, Ru, Z, Zi, Zü. Bunu keskin okumazsak, bunu keskin okuyacak olursak bu defa iki harf birbirine karışır. Onun için pelteği peltek, keskini keskin okuyoruz. Z, Z, Zü, S, Si, Sü, S, Si, Sü. Sin harfini keskin okuyoruz. S harfini peltek. Bu S harfini sin gibi keskin okuyacak olursak bu iki harf birbirine karışır. Onun için pelteği peltek, keskini keskin okuyoruz. Ş, şi, şu, Ş, şi, şu. Sa, si, su, sa, si, su. La, zi, lu, la, zi, lu. Da, di, du, da, di, du.
Za, zi, zu, za, zı, zu. A, i, u, a, i, u. Ga, gı, gu, ga, gı, gu. F, fi, fü, f, fi, fü. Ga, gı, gu, ga, gı, gu. Kef harfini bir önceki dersimizde sadece bunu öğrenmiştik. Kur'an-ı Kerim'de başında ya da ortasında kelimede bu şekilde geldiği zaman böyle yazılır. K, ki, kü, K, ki, kü. L, li, lü, L, li, lü. M, mi, mü, M, mi, mü. N, ni, nü, N, ni, nü. V, vi, vü, V, vi, vü. H, hi, hü. Bundan önceki derste arkadaşlar hatırlıyorsak H harfini sadece bu şekilde görmüştük. Yuvarlak böyle. Kelebeğe gözle benzetebiliriz demiştik. Bak bu şekilde biraz daha kelebeğe daha çok andırıyor. Bir de bu şekilde böyle yuvarlak gelir. H harfi. H, H, Hü. Y, Y, Yü, Y, Y, Yü. Y harfini ikinci derste sadece şunu göstermiştik. Burada bir de tabağın altında iki tane zeytin geldiği zaman bu şekilde Y harfi oluyor değerli arkadaşlar. Yani şu T'yi düşünelim. Tabağın içinde iki tane zeytin olursa T'ydi. Tam tersi altta olursa iki tane nokta Y harfi oluyor. Farkındaysak bu üçüncü derste lam elifi okumadık arkadaşlar. İkinci derste de izah etmiştik. Lam elif ayrı bir harf değildir. Bu lam ve elif harfini ikisinden bir araya gelmesiyle bir bağlaç olarak geliyor. Yani kelimeleri birbirine tutturmak için gelmiştir. Lam elif ayrı bir harf değildir. Onun için burada zikredilmemiştir.